İskenderun Beşiktaşlılar Derneği Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl kutlamaları kapsamında bölge protokolü ve üyelerini kahvaltıda buluşturdu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz hatırasına saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı'nın hep birlikte okunmasıyla başlayan kahvaltı programına AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Emin Ünalan, İskenderun Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, Derneğin Fahri Başkanı Hakan Daltaban, Bölge S T K Başkan ve temsilcileriyle birlikte çok sayıda İskenderun Beşiktaşlılar Derneği üyesi aileleriyle birlikte katıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı nedeniyle düzenlenen kahvaltı programının en özel konukları Arsuz Yukarı Kepirce Mahallesi Anaokulu öğrencileri oldu. Ay yıldızlı tişörtleriyle öğretmenleri eşliğinde kahvaltı programına katılan minikler, bölge protokolü ve davetlilere hazırladıkları gösterileri sundular. Miniklerin gösterileri kahvaltı programına katılan herkes tarafından çok beğenildi. İskenderun Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Sedat Uysal, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı münasebetiyle hazırladıkları kahvaltı programına katılan bölge protokolü ve üyelere teşekkür ederken, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kazanımları kurucu değerleriyle birlikte ilelebet yaşatmak için çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizler, siz, siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizsiniz. Geleceğin güvencesi sağlam temellere dayalı bir eğitime, eğitim ise öğretmene dayalıdır. Bizce Türkiye Cumhuriyeti anlamınca kadın, bütün Türk tarihinde olduğu gibi bugün de en saygın düzeyde, her şeyin üstünde yüksek ve şerefli bir varlıktır. Efendiler, dünyada her şey için, maddiyat için, maneviyat için, hayat için, başarı için en hakiki yol gösterici ilimdir, fendir. İlim ve fenin haricinde yol gösterici aramak gaflettir, cehalettir.
Türk ulusu büyüktür, özgürlüğü ve barışı sever. Canı pahasına da olsa Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatacak güçtedir ve yaşatacaktır. Cumhuriyet, etnik kimliği ne olursa olsun tüm yurttaşlarını Türk ulusu çatısı altında birleştirmiştir. Ne güzel ifade etmiş yıllar önce Büyük Atatürk. Biz, bizler Beşiktaş Cumhuriyeti olarak değil, Cumhuriyet'in Beşiktaş'ı ve Beşiktaşlıları olarak bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını gururla ve coşkuyla kutlarken Atatürk ilke ve inkılaplarından asla ayrılmayacağımıza ve her ne pahasına olursa olsun laikliğin teminatı olan Cumhuriyetimizi sonsuza dek yaşatacağımıza söz veriyoruz. Bu düşüncelerle, bu düşüncelerle konuşmama son verirken e, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Nice yüzyıllara. Şimdi müsaade ederseniz derneğin
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı da Cumhuriyet'in yüzüncü yılı coşkusunu kentin dört bir yanında yaşamak ve yaşatmak için yaptıkları çalışmalara aktardı ve törenlere katılımın en yüksek düzeyde olması için herkesi davet etti. İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Cumhuriyet'in büyük bir proje ve büyük bir iş olduğunu belirterek büyük bir toplumsal dönüşüm mücadelesi olduğuna dikkat çekti. AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel de yaptığı konuşmada İskenderun Beşiktaşlılar Derneği'nin bir taraftar oluşumu olmasının ötesinde memleketin her sorununa duyarlı bir kuruluş olarak gördüklerine vurgu yaptı ve altı Şubat Hatay depreminin ardından yaptıkları faaliyetlere bizzat tanık olduğunu söyledi ve ardından da Cumhuriyet'in yüzüncü yılı üzerine büyük alkış alan konuşmasını yaptı. İskenderun Beşiktaşlılar Derneği'nin Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kahvaltı programı Serap Çam, Nihat Törer, Mehmet Cemil Güler, Alaaddin Yılmaz, Atilla Demirkent, Bülent Kıranlıoğlu, Cem Üstün ve Erim Gönenç Dede'ye kongre üyesi kartlarının verilmesiyle devam etti.
Ebediyete basıp giden her on senede bu büyük